Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu modeli anlatacağım sizlere. Videoma geçmeden önce bir hatırlatma yapayım istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bütün videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ben şöyle modelimden yaptım, zürafamı da yaptım. <clears throat> Modelden sonra ara zürafamı yaptım. Bugün sadece ara modelim yok. Zürafayla gittim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20 tane zürafa yapmışım arada. Şimdi ben buraya modelimi kuracağım hanımlar. Modelimi 5 zürafanın üzerine yapacağım. Şimdi burada 20 zürafadan sonra şöyle 1, 2, 3, 5. 5 zürafamı yaptım. Şimdi geriye ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, şuradan 5. Geriye 5 sayıyorum ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Tekrar zürafalarımı yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar baştaki zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Zürafa yapıyorum yine. 3 zürafam kaldı burada. Tekrar baştaki zürafanın içerisine şöyle ipimi uzatıyorum. Şimdi burada iki tane zürafam kaldı. İki tane zürafamı 1, 2 yaptım. Geriye döndüm.
Şimdi burada bir tane yuva yapacağım. Şöyle diğer baştaki zürafanın içerisine bir tane köprü yapıyorum. Şöyle bir tane kocaman bir yuva yaptım. Tekrar diğer baştaki zürafanın içerisine ipimi geçiriyorum. Şöyle düzgün bir şekilde tutarak şöyle yuvamı yapıyorum. Şimdi yuvanın içerisine girerek bir tane düğüm atıyorum burada. Şöyle en dipten ipimi yuvanın içerisine aldım. Şimdi küçük pırpırla başlıyorum. Pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırın üzerine düğüm atıyorum. Bu pırpırın içerisine üzerine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya ipimi uzatıyorum. İpin üzerine düğüm atıyorum. Bunun içerisine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu pırpırlarımız böyle 6 tane olana kadar devam edecek. 2 tane yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum.
İki tane daha yapacağım böyle pırpır. 5. Son pırpırımı da yapıyorum. Oranın ipi biraz sık oldu ama buradan ayarlarım onu. 6. Tekrar yuvanın içerisine geri dönüyorum. Şöyle biraz düzelteyim kanadım. Şimdi bu yuvanın içerisine 3 tane pırpır yapacağım. Büyük büyük. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi isteyen bu tarafa geçişini yapar. Çünkü bu diğer kanadı tersten yapacağız. İsteyen buradan keser. Ben keseceğim çünkü benim ipim bitti. Şöyle düğüm attım buraya. Yazmamı şöyle çeviriyorum modelimi. Şimdi buraya aynı buradaki kanadın aynısını buraya yapacağım. Şöyle küçük bir şeyle pırpırla başlıyorum modelimi. Ben burayı da aynı diğer taraftaki gibi kanadımı yapayım. Kameramı açayım hanımlar. Kanatlarımı yaptım hanımlar. Şimdi şöyle modelimi ters çevireceğim. Şöyle tersten düğüm atacağım ki diğer taraftan gözükmesin. Şurada pırpırın bir tanesinin içerisine şöyle düğüm atıyorum.
Tekrar modelimi çeviriyorum. Ve bu pırpırın içerisine ben 4 tane pırpır yapacağım. 1, 2, şöyle şurada bir sabit dursun. 3, 4. 4 pırpırımı yaptım. Şimdi baştaki pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Şimdi bu diğer baştaki pırpırın içerisine şöyle ipimi uzatıyorum. Düzgün bir şekilde şöyle bir düğüm attım. Şimdi pırpırların içerisine zürafa yaparak başa geleceğim. 2, 3. Tekrar diğer baştaki zürafanın üzerine şöyle ipimi uzatıyorum. Zürafaların içerisinden zürafa yap. Zaten burada iki tane zürafam kaldı. Diğer baştaki zürafanın içine tekrar ipimi uzatıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Onu da şöyle yapıyorum. Son düğümü atıyorum. İpimi buradan keseceğim. Ben diğer pırpırların içerisine de yapayım biberlerimi, videomu, kameramı açayım.
Bugün de videomun sonuna geldim hanımlar. Şöyle göstereyim size modelimi. Ütülendiği zaman daha düzgün duracaktır. Şu biberlerimiz şöyle biraz düzelteyim. Evet hanımlar. Evet işte böyle. Şu ara model, ara zürafaya da istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Mesela pırpır yapabilirsiniz. Ben böyle boş bıraktım. Evet hanımlar, bugün de videomun sonuna geldim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.